Arkadaşlar birinci sorumuz bakalım neymiş? Bir integral sorusu arkadaşlar. İntegralinde diyor ki x eşittir u kare dönüşümü yapılırsa diyor aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir? Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar x eşittir u kare dönüşümünü bize vermiş. X karenin önünde burada bir var. Türevini alırsanız dx olarak gösterebilirsiniz. Yani x'in türevini. Buradan da u karenin türevi ikiyi başa alıyorsunuz. U'nun üstünü bir azaltıyorsunuz. Çarpı du dediniz mi? Buradan hemen dönüşümünü yaptırmış oluyorsunuz. Buradan amacımız artık bunları dx gördüğümüz yere iki u çarpı du'yu yazacağız. X gördüğümüz yere u kareyi yazacağız. Yani artık işimiz soru ile ilgili. Kök içerisine x gördüğümüz yere u kare eksi bir bölü burası dikkat ederseniz yine x yerine u kare yazacağım. Artı bir x yer, dx yerine de iki u çarpı du yazacağım. Buradan tekrar sorumuzu yazalım daha iyi görmek için. Artık kök içerisinde u kareydi. Dikkat edersiniz. U kare eksi bir bölü kök içerisinde u kare artı bir, burası iki u çarpı du olduğunu görüyoruz. Buradan ilk önce şuradaki ifadeleri kullanabilmeniz için kökten kurtaralım. Bir sayı kareli ise arkadaşlar direkt çıkar kökten u kalır. Eksi birimiz var. Buradan da aynı şekilde u karedir. Karekök içerisinden dışarıya u olarak çıkar u kare. Artı bir. Burası iki çarpı iki u çarpı du'dur. Buradaki ikiyi dışarıya çarpım olarak çıkartabilirsiniz. Eşitliğe buradan devam ediyorum. iki çarpı integral işlemimiz u eksi bir bölü burası u artı bir çarpı artık ikiyi dışarı aldık. U çarpı du olacak. Ve buradaki, buradaki u'yu arkadaşlar payla çarpım halindedir. Paydayla ilgisi yok, bunu bilelim. iki çarpı integral u çarpı u, u kare ettiğini görüyoruz. U çarpı eksi bir, burası da eksi u ettiğini görüyoruz. Payda u artı bir çarpı hemen du olacak işlemimizin son kısmı budur. Ve bunun gibi bir işlemi artık şu işlemi şıkta arayacağız arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Ve bakalım. Şıkta hangisinde var? Hemen bakalım. Dikkat edersek şuradan C şıkkında hepsi gözüküyor. U kare eksi u bölü u artı bir bölü çarpı du. Hemen cevabımız D şıkkı. Şey C şıkkı arkadaşlar, yanlış şık söyledim. C şıkkı olacak.